Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere D Smart Go'yu akıllı televizyonlarınızda nasıl kullanabileceğinizi, uygulamayı nasıl indirip giriş yapacağınızı adım adım anlatacağım. İster Samsung, ister L G, isterseniz de Android T V kullanıcısı olun. Bu videodan sonra D Smart Go keyfini büyük ekranda yaşamaya başlayacaksınız. Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk olarak televizyonumuzun kumandasından ev home simgesine giriyoruz. En üst ana ekranda uygulamalar mağazasını tıklıyoruz. Ardından uygulama ve oyun arayın yazan yere D Smart Go yazıp aratıyoruz ve kurulumu başlat diyoruz. Yükle sekmesi. Uygulamayı indirdikten sonra açıyoruz. Karşımıza bir giriş ekranı gelecek. Aç dedik. Burada giriş yap yazan yere tıkladık. Tekrar giriş yap. İlk giriş yöntemi doğrudan giriş. Eğer daha önce oluşturduğunuz bir kullanıcı adınız ve şifreniz varsa bilgilerinizi girerek oturum açabilirsiniz. Telefon numarası ile girişle devam edebilirsiniz. Biz Q R ile giriş yapacağız. Televizyon ekranında bir kod görüyorsunuz. Bilgisayarınızdan veya telefonunuzdan d smart go nokta com nokta t r adresine gidip hesabım bölümünden bu kodu eşleştirerek hızlıca giriş yapabilirsiniz. Q R kod okuyucu programı ile giriş yapacağım. Kodu göster diyorum. Kodu tarattık. Ardından T V'ye giriş kod yazan yere geldik. Arkadaşlar çok önemli bir hatırlatma. Eğer hali hazırda evinizde bir D Smart uydu alıcısı aboneniz varsa D Smart Go paketleri size genellikle hediyedir. Mevcut abonenizde kayıtlı olan T C kimlik numaranız ve cep telefonunuza giriş yaparak içerikleri ücretsiz bir şekilde T V'de izlemeye başlayabilirsiniz. Artık her şey hazır. D Smart Go üzerinden sadece canlı kanalları değil, aynı zamanda yayınları kırk sekiz saate kadar geri alabilir. Binlerce film, dizi ve belgeseli istediğiniz an başlatabilir veya istediğiniz programları kaydedip daha sonra izleyebilirsiniz. İşte D Smart Go'yu televizyonunuzda izlemek bu kadar kolay. Eğer kurulum sırasında bir sorun yaşarsanız veya sinyal yok gibi teknik bir hata alırsanız internet bağlantısını kontrol etmeyi unutmayın. Çünkü bu uygulama tamamen internet üzerinden çalışmaktadır. Sorularınızı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.